Damar tıkanıklığı günümüzdeki en ciddi sağlık problemlerinden bir tanesidir. Çünkü damar tıkanıklığına bağlı olarak kalbimizde kalp krizi, beynimizde inme dediğimiz felçle karşı karşıya kalabiliriz. Bu nedenle günümüzde dünyada en önemli ölüm sebeplerinin başında damar sertliği ve buna bağlı olan gelişen rahatsızlıklar gelmektedir. Neler damar sertliğine sebep olmaktadır? Tabii ki günümüzün en önemli sorularından bir tanesi. Sigara en başta bütün problemlerin temelini oluşturmaktadır. Bu nedenle sigara içmek damar sertliği oluşumu açısından en önemli faktörlerden bir tanesidir. Diğer faktörler tansiyon yüksekliği, şeker hastalığı, kolesterol yüksekliği ve hastaların yaşam stili genellikle günümüzde giderek artan sıklıkta karşı karşıya kaldığımız obezite problemi damar sertliğinin en önemli sebeplerinden başlıcalarıdır. Damar sağlığımızı korumak için aslında yapmamız gereken şeyler oldukça basit. Sigara içiyorsak sigarayı mutlaka bırakmamız gerekiyor. Onun dışında obezite ve ona bağlı olarak gelişen damar sertliğinin en önemli sebepleri hareketsizlik. Bu nedenle hayatımızın rutinine mutlaka belli aralıklarla ve belli sıklıkta egzersizi koymamız gerekmektedir. Onun dışında şeker rahatsızlığı varsa beslenmemize daha da özen göstermemiz gerekmektedir. Zaten beslenme ve normal fiziksel aktivite aslında hem obezitenin hem de şeker hastalığının en önemli ilaçlarından iki tanesidir. Bu nedenle bunlara dikkat edersek hem damar sertliğine hem de damar sertliğine sebep olabilecek olan diğer rahatsızlıkların gelişmesine aslında başlangıçta dur diyebiliriz. Bu nedenle normal hayatımızda yapacağımız bir takım önemli değişiklikler ki bunların üzerinde tekrar sigarayı vurgulamak istiyorum. Sigarayı bırakmak, düzenli egzersiz yapmak, belli bir düzende uykumuzu uyuyarak vücudumuzun dinlenmesine müsaade etmek ve kilomuzu ideal kilolarda korumak aslında damar sertliğinin gelişimini engellemek açısından yapabileceğimiz en önemli şeylerdir. Tabii ki besleniyorken de sağlıklı beslenmeye özen göstermeli ve aldığımız gıdaların hem miktarına hem de cinsine oldukça önem göstermeliyiz. Sağlıklı beslenme, düzenli egzersiz ve Sigara içmeyi bırakmak temelde bu rahatsızlıkların hepsinin aslında en önemli ilacıdır diyebiliriz. Aslında önemli noktalardan bir tanesi, nasıl kanser taraması yapıyorsak damar sertliği açısından da aslında elimizde tarama yapabilecek bir takım laboratuvar testleri mevcuttur. Bu nedenle kendimizde özellikle erkeklerde 35-40 yaşından sonra, bayanlarda da menopoz döneminden sonra damar sertliğinin görülme sıklığı artacağını düşünerek belli aralıklarla bu testleri yaptırmamız gerekmektedir. Artık günümüzde geldiğimiz modern noktada damar sertliğini de önceden teşhis edebilir ve alacağımız çok basit tedbirlerle günlük yaşamımızdaki bir takım basit bir takım çözümlerle damar sertliğinin eğer gelişmişse bile ilerlemesini en azından engelleyebiliriz. Bunların derecesini gösterebilecek çok önemli tetkikler aslında günümüzde mevcuttur. Nasıl kanserin erken teşhisi önemli ise damar sertliğinin de erken teşhisi oldukça önem arz etmektedir. Unutmayın ki günümüzde gelişen bunca teknolojiye rağmen damar sertliği en önemli ölüm sebeplerinden hala birinci sıradadır. Bu nedenle bunun bilgisinde olarak bunu göz ardı etmeyerek gerekli zamanda gerekli tedbirleri almaya özen göstermeliyiz.